Selamlar arkadaşlar. Üçüncü videomu Kraliçemin Sarayı'nın önünden çekmek istedim. İlk bölümde sorularınızı alacağız demiştik. Çok güzel sorular gelmiş. Bu bölümde onları tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Biz burada normal halk buraya kadar tabii gelebiliyoruz. Kapıdan içeri giremiyoruz. Kapıdan içeri soylular girebiliyor.
Yani şuradan şuraya yürüyemediler yani.
<laughs>
Şey gibi, tören gibi bir şey herhalde.
Yok, soylu olduğu için öyle geçiyor işte.
Devamlı
<laughs> Evet.
Şuradan o bahçeden bu bahçeye gelmek için.
Burası çok merkezi bir yerde olduğu için zaten sürekli yolunuz düşer eğer Londra'da yaşıyorsanız. Burada her gün yüzlerce kişi toplanıp kraliçemizin sarayını röntliyorlar arkadaşlar. Böyle. Bundan çok memnun olduğunu sanmıyorum kendisinin. Ama kraliçemiz bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Güzel sorular gelmiş. Onları dönüşte yanıtlayacağım. Eve döndüğümde. Not my thing, you know. Burada şeyi fark ettim. Hayvanlar çok fazla kaçmıyorlar insanlardan. Yani tabii vahşi hayvanlar her zaman kaçıyor ama yine de bir şey verecekmiş gibi yaptığın zaman sana size güveniyorlar. Türkiye'de genellikle bir hayvan sizi gördüğü zaman arkasına bakmadan kaçıyor. Bu da herhalde bir medeniyet göstergesi. Ev falan alacaksanız hayvanların sizden kaçmadığı bir mahallede almanız komşularınız daha iyi olduğunu gösteriyor diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu telefon kulübesi kütüphanesine kitap almak için buradan bir kitap bırakmanız gerekiyor. Şunu bırakacağım arkadaşlar. Bunu Canan Karatay bir programında önermişti. Gayet de hoşuma gitti. Özet olarak ilaç endüstrisinin insanları nasıl kandırdığını anlatan bir kitap. Güzel ama biraz fazla detaylarına girmiş. Ama bilgilendirici bir kitap. Tavsiye ederim yani, gayet güzel. Şimdi bu kitabı bırakacağım arkadaşlar. Yerine başka bir tane alacağım. Bakalım bugün ne alsak. It's not what you get, it's what you leave behind. Bunu bırakalım arkadaşlar. Şuradan Shakespeare alıyorum. Shakespeare Without the Boring Bits. Bu benim için uygun gibi gözüküyor. Çok kalın değil, fazla zamanım almaz. Biz de İstanbul'da, Türkiye'de böyle bir telefon kulübesinde bir sürü kitap doldursak mı arkadaşlar ya? Ben bayağı kullanıyorum burayı. Ne olur, ne dersiniz? Çalınır mı kitaplar mı? Benim evde o kadar kitap yoktur ama. Diyorum, çok da fazla kitap okumuyorum zaten. <clears throat> Ben kitap okumaktan pek hoşlanan bir insan değilim aslında bakarsanız. Buraya gidip geliyorum ama bana çok yavaş geliyor açıkçası. Ben hayatımda en çok kitabı askere gittiğim zaman okudum. Askerde inanılmaz boş zaman vardı ve bilgisayarım yoktu. Abartmıyorum, boyuma kadar, yerden buraya kadar kitap okudum arkadaşlar. Onun dışında yıllarca kitaba dokunmadım. Elimin altında bilgisayar olmadığı zaman sürekli kitap okuyorum. Yani şu anda SSD'lerim bozuldu ve Windows'umu açamıyorum. Sipariş verdim, onları bekliyorum günlerdir. Sen olmadığı zaman arkadaşlar dünyadaki en güzel şey kitap okumak. Ama bu çağın bir şey değil bence. Hani üniversitemizde 300 bin kitap var. İşte üniversitelerde milyonlarca kitap olması lazım falan. Bu geyikleri çok inandırıcı bulmuyorum ben. Yani internet denen bir şey var artık. Arkadaşlar bu sesini duyduğunuz şey tilki. Demin yakaladım ama. <laughs> Ya bunlar çok korkaklar. Heh, evet. Kadraja girdi tilkimiz. İşte bu da tilki sesiymiş beyler. Ben de ilk defa burada duydum. Hiç tilki sesi duymamıştım yani. Kedi mi köpek mi bu nedir diyordum yani. Tam bir National Geographic belgeseli izliyorsunuz beyler. Tabii cep telefonuyla bu kadar oluyor maalesef. Neyse çok yaklaşmamdan hoşlanmadı herhalde arkadaşlar.
Thank you.
<laughs> Thank you.
He's got babe. They got babies. That's why they're so noisy.
Ah, I was trying to get my shot.
They got loads of. They got four babies.
What do you give him?
Chicken.
Chicken. Ha.
And there's another one there.
Where? Ah. Okay. <laughs>
See you later. Thank you.
Thank you very much. Tilkiye tavuk verince ortaya çıktı beyler. Zaten nasıl aklıma gelmedi ya? Minecraft'ta hep bunlara tavuk veriyorduk. Tavukla tavşan yiyordu galiba. Tavuk yiyordu, tavşan yiyordu. Ben de burada diyorum ulan tilki ne yer? Gel pis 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 gel. Yavruları varmış, ondan bağırıyormuş. İki SSD'm birden uçtu arkadaşlar. Elimde çok fazla burada M2 disk okuyucu falan da yok. O yüzden siparişlerimi verdim. En hızlı şekilde bir gün sonra geliyor. Hayatın grafikleri çok güzel arkadaşlar ama işte bir iki günden sonra çekilmiyor. O yüzden saniyede 7000 MB okuyan PCI Express 4 M2 diskimi sipariş ettim. O gelsin. Tekrar kuracağım makineyi, ayağa kaldıracağım. Zaten o makine ayağa kalkmadan bu videoları yayınlamanın da bir kolay bir yolu yok. Yazmış. Holivan'ı ilk defa gördüm demiş kamerada. Çok tanıdık gibi geliyor bana ama demiş ben de onu daha hani 30'lu yaşlarda falan bekliyordum demiş. Normaldir şöyle. Tahribat.com çok eski bir oluşum. Tahribat.com'la benim böyle ilgilenmem şöyle oluyor. Böyle bir sene manyak gibi ilgilenip 5-6 sene unuttuğum oluyor. Yani 5-6 sene sonra bir daha şunu bir elden geçirmek lazım diye tekrar bir el atıp aylarca üzerinde çalışıp sonra işime gücüme dönüyorum açıkçası. Çünkü yani Tahribat.com bana para kazandıran bir platform değil. Hani sürekli onunla uğraşsam <laughs> hayatta kalamam açıkçası. <clears throat> O yüzden bazen gaza geliyorum. Böyle 6 ay, bir sene kapanıp onunla uğraştığım olmuştur.
Ama ondan sonra hani administration'ıyla falan da çok fazla ilgilenmiyorum. Yetkililere bırakıyorum ve bütün kararları onlara bırakıyorum. Onlar istedikleri şekilde yönetiyorlar. Aksi takdirde zaten benim için de hayat çok zor oluyor. Onlar için de çok zor oluyor. O yüzden tahribat kolunda herhalde benim en son uğraşmışlığım zaten 35 yaşları falandır büyük ihtimalle. Fotoğraflarımı da o zaman koymuşumdur. 15 sene önceki fotoğrafım duruyordur. O yüzden normaldir senin orada 35 <laughs> yaşında beni hatırlaman. GitHub'daki fotoğrafım falan da öyledir. O fotoğrafları yenilemeyi düşünüyorum gerçekten. Böylece insanlar görünce şaşırmasınlar. Devil King TR demiş ki YouTube'da lakaytlık ön planda. Bir tarafına kola şişesi sokarsan mesela çok izleniyor demiş. Arkadaşlar o kadar hırslı değilim. Hani YouTube konusunda benim kitlem bana yeter. <laughs> Teşekkür ederim. Gayet seviyeli bir program yakalamaya çalışacağım. Ama seviyesiz konuklar alabilirim. Bu konuda bir sıkıntım yok. Ama ben beyefendiliği elden bırakmayacağım. Kusura bakmayın. Demiş ki teknoloji pazarında global hareket edebilmek için kazanmamız gereken yetenekler nelerdir? Benim izlediğim yoldan bahsedeyim. Türkiye'ye odaklanmak yerine zaten bu saatten sonra Türkiye'de bence çok böyle para kazanacak bir ortamda kalmadı. Dünyanın her yerinde, yani her yerinde demeyeyim, birçok ülkede şirket açıp buranın bir vatandaşı gibi iletişime geçebiliyorsunuz insanlar. Yani bir İngiltere'de bir firma açıp İngiliz firması olarak hizmetlerinizi sunabilirsiniz arkadaşlar. Bunda bir engel yok. Tabii oturma izni ayrı bir şey. Yani gelip buraya yerleşemezsiniz şirket açtınız diye ama onun da yolları var ama hani şirket açmak kolay. Şimdi bizde Türkiye'de şöyle oluyor. Bir limited şirket açtığınız zaman 2000 liraya açılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir maaş kadar sigortaya veriyorsunuz aşağı yukarı. Veya işte bunun vergilerini veriyorsunuz. Üstüne %20 gelir vergisini veriyorsunuz. Olmadı batırdığınız şirkete olabilir. Yani o zaman da ne oluyor? Aşağı yukarı şirketi kapatmanın maliyeti 20 bin lira. Yani şimdiki parayla büyük ihtimalle 30 bin lira arkadaşlar. Şirketi bir sene boyunca açık tutmanız gerekiyor. O bir sene boyunca Bağkur ödüyorsunuz. Burada olay nasıl yürüyor? Şirket açmak 15 pound arkadaşlar. 15 pound. Muhasebe ücretim yani Türkiye'deki muhasebe ücretiyle aşağı yukarı birebir. Yani çok büyük bir fark yok. Oldu ki şirketi kapatmak istesen hiçbir şey yapmanıza <laughs> gerek yok arkadaşlar. Bir süre inaktif olan şirket kendi kendine kapanmış sayılıyor. Böyle bir ortam var. Hani gözünüzde büyütmeyin. Yurt dışında şirket açmak zor bir şey değil. O şirkete işletmek çok zor bir şey. O ayrı yani. Hani bilmediğiniz bir bambaşka bir yerin kurallarını öğreniyorsunuz. Ondan sonra hani burada bir network kurmamız hiç kolay bir iş değil. Ama deneyebilirsiniz. Sadece bir yazılım satmak olarak düşünmeyin. Bunu bir uygulamanız vardır, app'ınız vardır. Amazon Associates veya AdSense gibi bir şeylerden bir geliriniz vardır. Bunların hepsini yurt dışına taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bunda hiçbir engel yok. Tabii burada bir adrese ihtiyacınız var. Bunda şöyle yapabilirsiniz. Burada bir post box alabilirsiniz. Yani ne oluyor? Oraya gelen mektuplar taranıp size e-mail olarak geliyor. Fiziksel mektuplar yani. Linksmaster nickli arkadaş sormuş. Ankara Anlaşması'yla gitme süreci nasıl işliyor? Bununla ilgili bilgi verir misin diye sormuş. Söylediğim gibi ben Ankara Anlaşması'yla en son gelen ekiptenim. Ankara Anlaşması Brexit'ten sonra sonlandı. Artık Ankara Anlaşması İngiltere için yok. Fakat Avrupa'daki diğer ülkeler için var. Fakat birçok Avrupa ülkesi bunu çok sallamıyordu. Yani İngiltere sadece sallıyordu. Şimdi daha güzel bir şey var arkadaşlar.
Global Talent Visa. Bunu duydunuz mu bilmiyorum. Yazılımcı arkadaşları daha çok ilgilendiren bir şey. Hatta ben şimdi Ankara Antlaşmalarını iptal edip ona geçmeyi planlıyorum. Çünkü o daha güzel olanaklar sunuyor. Daha kısa sürede oturum izni alıyorsunuz. Ben çok canavar gibi bir cyber security'ciyim veya ben manyak gibi AI biliyorum falan diyorsanız bu vizeye başvurabilirsiniz. Ya eminim hani İngiltere dışında da birçok ülkede bir sürü yolu vardır. Yani bu çok dünyada talep gören meslekler bunlar. Tabii bu sadece yeterli olmayacaktır. Yani bir diploma aldınız çıktınız. Bu yeterli değil. Kendinizi her şekilde çok iyi şekilde kanıtlamanız lazım. Yani 100 üzerinden 100 almanız lazım ki özellikle bu lider vizesini kolayca edinebilin arkadaşlar. En azından benim planım o şekilde. Ne olacak bu ülkenin hali diye sormuş bir tane arkadaşımız. Bir senedir Türkiye'ye uğramadım arkadaşlar. Buna cevap vermem için herhalde bir oraya dönmem lazım. 2 ay içinde bir uğramayı düşünüyorum. O zaman size daha net cevap verebilirim. Bu konuyla ilgili ayrı bir video çekebiliriz. Sanki çok büyük bir şey, bir değişiklik olacakmış gibi bir beklenti var insanlarda ama ben <clears throat> bireysel kurtuluşçuyum arkadaşlar. Yani şöyle, şimdi siz bu siyasi programları açıp izliyorsunuz değil mi? Hayatınızda kaç saat ayırmışsınızdır diye bir düşünün. Oturup toplayın onları. Yani evet ben de izliyorum önüme düştüğü zamanlar ama <clears throat> mümkün olunca az zaman harcamaya çalışıyorum bunlara. Ama yine de medya bir şekilde benim önüme pompalıyor bunları. Ne kadar zaman harcadınız diye düşünün. Bu kadar zaman içinde kendiniz bir şeye gitseydiniz, bir kursa gitseydiniz, bir sertifika alsaydınız hayatınızı ne derece kurtarırdınız? Bir de onu düşünün. Genel olarak kontrolünüz dışında olan şeylere çok fazla zaman harcamaya gerek yok bence. Gel. Gel buraya. Gel. YouTube'daki videolar düşündüğümden daha fazla yani ilgi görüyor şu ana kadar. Yani aman aman izlenmiyor ama düşündüğümden daha hızlı yükselişe geçti diyebilirim. Bundan sonra da doldurmaya devam edeceğim. Anladığım kadarıyla izleyenim var. Kendi kendime konuşmadığımı sanıyorum. O yüzden YouTube'da videolarına devam edeceğiz. O zaman şimdilik görüşmek üzere herkese.